bin sekiz yüz yedi yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun reformist padişahı üçüncü Selim büyük bir ihanet ve isyanla karşı karşıya kaldı. Kabakçı Mustafa liderliğindeki isyancılar, üçüncü Selim'in reformlarına karşı ayaklanarak İstanbul'u kaosa sürükledi. İsyancılar kısa sürede kontrolü ele geçirdi ve Topkapı Sarayı'na girerek üçüncü Selim'i tahttan indirdiler. üçüncü Selim tahttan indirilerek yerine dördüncü Mustafa geçirildi. Ancak Selim'in trajedisi burada bitmedi. bin sekiz yüz sekizde Alemdar Mustafa Paşa, üçüncü Selim'i yeniden tahta çıkarmak için harekete geçti. Ancak sarayda çıkan çatışmalar sırasında üçüncü Selim öldürüldü. üçüncü Selim'in ölümü Osmanlı tarihinin en dramatik ve trajik olaylarından biri olarak kaydedildi. Alemdar Mustafa Paşa, ikinci Mahmud'u tahta çıkardı ve reform hareketlerine devam etme sözü verdi. Ancak reformlar için verilen bu yeni şans da uzun sürmeyecekti. Alemdar Mustafa Paşa, bin sekiz yüz sekizde Yeniçeriler tarafından düzenlenen bir baskında öldürüldü. Bu olay, reformların yeniden sekteye uğramasına yol açtı.
Fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın.